Hey hey, benim için tüm Spider-Man filmlerini inceleme zamanı gelmiş gibi görünüyor. En sevdiğim Spider-Man versiyonunu incelediğime göre zaten şimdi de ikincilik için bayağı kıyasıya kapışan diğer versiyonlara girebiliriz. Bu yolculuğa başlamanın doğru yolu da gelmiş geçmiş en iyi süper kahramanı ilk kez beyaz perdeye taşımış kutsal üçlemeden başlamak olacaktır. Raimi üçlemesi. Daha spesifiğe inersek üzerine konuşmamız gereken ilk film şu ana kadar yaratılmış en iyi, çok fazla böyle ifade kullandığımın farkındayım ama kalın benimle, süper kahraman başlangıç hikayesini tüm dünyaya göstermiş olan Spider-Man. Bu filmleri yeniden izleyip hakkındaki düşüncelerimi toparlarken olabildiğince nostalji faktörünü kafamdan atmaya çalışacağım. Ki bunun çok da zor olacağını sanmıyorum. Ben şahsen çocukken aksiyon sahneleri dışında herhangi bir şeyi çok takmadığımdan büyüyüp de karakterlerin gelişimlerini, filmin işlediği empati kurulması kolay insan konularını, basit ana hatlı ama derin senaryoyu görünce işin nostaljiyle alakası olmadığının bu filmlerin sahiden iyi olduğunu kolayca gördüm. Her izlediğimde de filmin mesajlarını, vermeye çalıştığı duyguları daha iyi kavradığımı düşünüyorum. O yüzden Tobey'nin Spider-Man filmleri sadece nostaljiden iyidir argümanını salabiliriz bence. Sırf film tüm zamanların en sevdiğim karakterini barındırıyor diye kör bir şekilde seveceğimi de sanmayın. Bu video serisinde birazcık sabırlı olursanız Spider-Man içeren ve baya kötü olduğunu düşündüğüm filmlere geleceğiz zaten. Her şekilde görüşlerimi bildirdiğim bu videolar doğal olarak subjektif olacaktır ama benim düşüncelerimin sizinkilerle eşleşmesine gerek yok. Ve spoiler uyarısı, bu ilk Spider-Man filmini gayet iyi buluyorum. 2001'de kimse Peter Parker bilmiyor, umursamıyordu. Yönetmen Sam Raimi'nin ise dünyaya bu komplike karakteri ve renkli dünyasını bir filmde tanıtması, sevdirmesi gerekiyordu. Bunu da her şeyi olabildiğince basit tutarak halletti. Bir hikayeyi ne kadar basit tutarsan devamlı yapman gereken açıklamalardan kesip karakterlere o kadar zaman ayırabilirsin. Filmin ilk 5 dakikasında ana karakterimizin hedeflerini ve kişiliğini öğreniyoruz. Yengesi ve amcasıyla yaşadığını, bilim aşığı bir inek olduğunu, kendisine zorbalık yapıldığını, yan komşu kıza aşık olduğunu, babası Norman Osborn ile problemli bir ilişkisi olan en iyi arkadaşı Harry Osborn'u, Harry'nin durmadan babasını hayal kırıklığına uğrattığını, Peter'ın Norman'la tanışmasını ve tanışmalarında Norman'ın daha yeni tanıştığı bu çocuğa kendi oğluna gösterdiğinden daha çok ilgi göstermesini, Harry'nin tüm üçleme boyunca karakterini tanımlayacak Peter'a olan kininin başlangıcını görüyoruz. Başlangıç yazılarını saymazsak bu senaryo izleyicilere Spider-Man'in dünyasını, karakterini, düşmanını, aşkını, sıkıntılı arkadaşını, film ve üçleme için önemli olacak her şeyin başlangıcını 4 dakikada tanıtıyor. 4 dakika. Ve bunu süper hızda sahneleri hemen keserek film deneyimini zayıflatacak şekilde yapmıyor. Her şey doğal bir şekilde akıyor. Eminim bu filmi izlemiş kimse bu kadar şeyin bu kadar hızlı kurulduğunu fark etmemiştir bile. 10. dakika 30. saniyede Spider-Man'e güçlerini sağlayacak örümcekler hakkında gereken tüm açıklamaları alıyoruz. Harry'nin de MJ'den hoşlandığına dair diyaloglar alıyoruz. Peter ve MJ arasında garip ama samimi diyaloglar görüyoruz. Ve tam olarak 10. dakika 26. saniyede Peter örümcek tarafından ısırılıyor. Sam Raimi ve senarist David Koepp Filmin ilerleme hızı asla sıkmayacak ama asla gereğinden hızlı ilerlemeyecek. Etkili bir şekilde karakterlerin temellerini ilk 10 dakikada kuruyorlar. Ki filmin geri kalanında önemli şeylere odaklanabilsinler. İlişkiler, karakterler, aralarındaki dinamikler ve karakterlerin büyümeleri. Spider-Man karakteri hiçbir zaman konu ve olay örgüsü üzerine olmamıştır. Her zaman karakterler üzerine olmuştur. Hikayenin kendisi her zaman karakterleri olabildiğince iyi işlemek üzerine kurulmuştur. Filmde Norman ve Peter paralel yolculuklar yaşıyor. Peter kahraman yolunda yükselirken Norman gittikçe kötülüğün içine düşüyor. Yolculukları da Şükran Günü yemeği sahnesinde kesişiyor. Sonrasında Norman MJ'yi kaçırıyor, Spider-Man de onu kurtarıyor. Bu kadar. Basit. Dediğim gibi hikayeyi basit tutmak karakterlere ve gelişimlerine odaklanmayı sağlar. Ben şahsen her zaman komplike, üzerine düşünülmüş karakterli yapımları, karakterleri arka plana atıp tamamen olay örgüsü üzerine odaklanmış yapımlara yeğlemişimdir. Spider-Man demek Peter Parker demek. Peki Tobey Maguire'ın Peter Parker kafamdaki ideal Peter Parker mı? Pek sayılmaz. Ama Christian Bale Batman'i nasıl Nolan Batman filmlerine uyuyorsa Tobey de Sam Raimi'nin tasarladığı bu evrene çok iyi uyuyor. Diğer Peter Parker versiyonlarına göre bayağı inek bir tipleme. Böyle konuşması tuhaf, sessiz bir çocuk. Bazen konuşmuyor bile, sadece dik dik bakıyor. Ama aynı zamanda çoğu Peter Parker'da gördüğümüz gibi kendisinde bir kendini kanıtlama isteği ve dünyaya sinirli bir tavır da bulunduruyor. Bu konu tabii ki Andrew'un versiyonundaki kadar detaylı işlenmedi ama Spider-Man olmadan önce Flash, Bonzo ve adını bilmediğim şu güreş patronu adamla etkileşiminden bunu kolayca çıkarabiliriz. Ama her şeyden önemlisi bu Peter Parker sahiden iyi yürekli bir insan. Peter 3 filmde de sürekli ölüm, trajedi ve kayıpla yüzleşiyor. Birçok insan Peter'ın yaşadığı onca şeyin altında kalıp kendilerini kötü bir yolda ilerlerken bulur. Peter ise bu deneyimleri kendisini ileri itmek için kullanıyor.
About Spider-Man that's going to make you go back and do the fourth installment?
The love of the character, my fascination with Peter Parker as a good human being and somebody who is flawed like the rest of us, but finds the strength, always eventually somehow finds the strength to grow into somebody better than he was before.
Ona en çok değer verenlerin kıymetini bilmeyen, arkasını sorumluluklarına dönen, sinirli, yolunu kaybetmiş bir çocuktan trajedi altından amcasının ona sağladığı öğretilerle kalkan sorumluluk sahibi bir kahramana dönüşüyor.
And I know I'm not your father.
Then stop pretending to be. I have a father. His name was Ben Parker.
Tek isteği sevdiği kızla birlikte olmak isteyen bir çocuktan en çok istediği şeyi reddedip yapması gerekeni yapacak olgunlukta bir adama dönüşüyor. Basit, yürekten ve tamamen Spider-Man. Spider-Man her zaman kırılmış bir çocuğun kendisini ileri itmesi, büyümesiyle ilgili olacaktır. Tüm dünya omuzlarındaymışçasına hissederken bir şekilde hep doğruyu bulan birinin öyküsü olacaktır. Bu temaları mükemmele yakın işlerken Tobey'in Spider-Man'ini kötü bulanları cidden anlayamıyorum.
Hadi biraz bu filmdeki Mary Jane hakkında konuşalım. İğrenç değil mi? Bu filmlerin en kötü yanı. Tom'un da Andrew'un da aşkları çok daha iyi. Tobey'inki sinir bozucu. Bomboş karakterin teki değil mi? Bu Mary Jane hakkında istediğinizi düşünebilirsiniz. Sinir bozucu bulabilirsiniz ki evet, anlayabiliyorum bunu ve karşı argüman yapmaya çalışmayacağım bile. Karakterin bazı kararları, davranışları sorgulanabilir. Ama boş bir karakter mi? Asla bence. Açıkçası söylemem gerekirse bu filmde Mary Jane neredeyse tüm süper kahraman filmlerindeki romantik yan karakterlerden daha kompleks ve iyi düşünülmüş bir karakter. Filmde Mary Jane'in kendi hikayesi ve karakter gelişimi var. Bunu biraz MCU'daki herhangi bir süper kahraman sevgilisinde görüyor muyuz? Bir düşünün. Hatta onu salın, herkes tarafından çok sevilen Nolan'ın Batman üçlemesinde bile sevgili karakteri bayağı boş. Çoğu süper kahraman filminde sırf romantik ilişki konulması zorunlu olduğundan konuluyor. Ama Spider-Man'de bu öyle hissettirmiyor. Filmin başında aynı çizgi roman versiyonunda olduğu gibi Mary Jane kendisini sığ parti kızı olarak gösteriyor. Önce pahalı arabasıyla kendisini gezdiren sporcuyla, daha sonra da kendisini zengin çocukla birlikte buluyor. Ki bu arkadaşların ikisi de Mary Jane'i gerçekten görüyor, gerçekten seviyor değiller. Mary Jane'in kafalarındaki idealleştirdikleri versiyonunu seviyorlar. Onu gerçekten görmüyorlar. İçten içe aktris olmak isteyen kızı tanımıyorlar, desteklemiyorlar. Verdikleri sevgi Mary Jane'in ihtiyacı olan sevgi değil. MJ tüm hayatı boyunca babası tarafından suistimal edilmiş biri. Kişiliği görülmemekten gelmektedir. Bu da herkes tarafından görülme arzusunu gayet açıklıyor. Ve onu gerçekten gören tek biri var. O da Peter. Ama başta değil. Peter film başında söylediği gibi Mary Jane'i hep sevmiştir. Belki kendisinin insanlar tarafından gerçekten görülmeme durumunun onda da olduğunu hissetmiştir ve kendisini yakın bulmuştur. Belki sadece kızı feci güzel bulmuştur ve üzerine daha anlam yüklemeye gerek yoktur. Ama her şekilde film başındaki sevgi gerçek sevgi değildi. İlk kez birbirlerini gerçekten gördükleri, anladıkları an filmdeki arka bahçe sahnesi. Başta konuşmaları 20 soru cevap oyunumsu basit sorularla başlıyor. Ama sonra Mary Jane'in karakter gelişimi için kritik bir an görüyoruz. Aktris olma isteğini söylemeden önce duraklıyor. Böyle emin olamıyor. Sanki daha önce başkalarına bu konuda açılmış ve istediği tepkiyi alamamış gibi bir halini görüyoruz. Sonrasında Peter'ın verdiği tepkiyi MJ'in daha önce kimseden almadığını da karakterlerin yüz ifadeleri izleyenlere rahatça gösteriyor. Bu sahne MJ'in filmdeki yolculuğunu başlatan sahne. MJ Flash'le, Harry'le veya Spider-Man'le olmak istemediğini anlıyor. Peter'le olmak istiyor. Neden mi?
There's only one man who's always been there for me, who makes me feel like I'm more than I ever thought I could be. That I'm just me. And that's okay.
Şimdi bu üçleme 3 karakter üzerinde dönüyor. Peter, MJ ve Harry. Harry'nin babası Norman ile ilişkisi feci kötü ve Peter de Norman'ın Harry'den çok kendisiyle ilgilenmesinin Harry'i nasıl etkilediğini fark edemeyecek kadar saf, masum biri. Harry'nin her problemi parayla çözmeye çalıştığını da fark edemiyor. Peter bu ilk filmde genel olarak en iyi arkadaşının bayağı problemli bir hayat yaşadığını görebilecek olgunlukta değil. Ve tabii sonra her şeyi değiştirecek bir şey oluyor.
Oh. Peter.
Don't tell Harry.
Peter'ın en yakın arkadaşının babası aklı başında olmayan psikopat bir katil çıkıyor. Peter'ın kendisini, yengesini ve sevdiği kızı neredeyse öldürüyor. Ölürken de tüm bu olanlardan oğlu Harry'e bahsetmemesini istiyor. Bunların hepsinin üzerine de Harry babasının ölümünden Peter'ın diğer yüzü olan Spider-Man'i suçluyor. Film ustaca ilk filmden Harry ve Peter'ı kaçınılmaz bir şekilde birbirlerine çarpacak yollara koyuyor. Ve bu ilk filmin bu kadar başarılı olmasının nedenlerinden biri de
Norman. Norman!
bu söyleyeceğim ne kadar zorlama duyuluyor bilmiyorum ama Norman biraz seyircilere Peter'ın önemli şeylere değil de sadece paraya, başarıya odaklandığı, çevresini sevdiklerini unutup kendini kaybettiği bir versiyonunu gösteriyor. Peter'ın yanlış bir hayatta gidebileceği karanlık yolu gösteriyor. Aralarındaki güzel bir paralel de Norman insanlar tarafından dışlandığında, reddedildiğinde insanların içindeki kötüyü görüp onlara kendisini düşman bulurken Peter aynı durumda insanların içindeki iyiyi görmekten ve onlara yardımcı olmaktan asla vazgeçmiyor. Norman ve Harry devasa bir evde her şeyleri olan ama aslında hiçbir şeyi olmayan soğuk bir aile olarak yaşarlarken Peter onu dünyadaki her şeyden daha çok önemseyen yengesi ve amcasıyla birlikte büyüdü. Çok bir şeyleri yoktu ama Peter'a verdikleri sevgi her şeydi. Onların verdikleri sevgi ve öğretileri sayesinde Peter dünyanın en iyi süper kahramanına dönüştüğü yola girdi. Filmdeki şehir ve içindeki insanlar da tamamen canlı hissettiriyor. Şehir içi her sahne insan dolu. Şehir canlı ve hareketli. No Way Home'u bayağı sevmiş biri olarak şunu söylemem gerek ki MCU'nun çıkardığı filmlerin düzgün lokasyonlarda değil de yeşil ekranlar önünde çekilmeleri zaman geçtikçe daha çok sinirimi bozmaya başladı. No Way Home'da sevdiğimiz bütün Spider-Man'ler birlikteler ama çoğu sahnede birlikte bile hissettirmiyorlar. Ayrı ayrı çekilmiş videoları yeşil ekran önünde birleştirmişler hissi veriyor. Yönetmen Sam Raimi bu hikayeyi ne kadar absürt, olağanüstü şeyler olsa da bir bakıma gerçekçi tutmaya çalışmış. Her sahne için detayla kurulmuş setlerden, Spider-Man sallanırken bize de o hissi yaratmak için konulmuş kamera çekimlerine kadar her şey özenle yapılmış. Sam Raimi'nin Spider-Man ve film yönetmeye olan tutkusunu görmek hiç zor değil. Tüm dünyaya görkemli çılgın dünyasıyla, karakterleriyle Spider-Man'i tanıttı. Ve bunu yaparken tamamen saf, otantik, yürekten bir insan hikayesi anlattı. Birçok insan Spider-Man'i bu filmden tanıdı, sevdi. Hangi Spider-Man'in en iyisi olduğu tartışılır ama bu Spider-Man sonrasında gelecek tüm Spider-Man'lere kapıyı açan oldu. Sam Raimi sonrasında çıkan süper kahraman filmlerini kökünden etkileyen, değiştiren, dünyaca sevilen bir film çıkarmış oldu. Bunu yaptıktan sonra artık çok da bir şey yapmasına gerek yok herhalde. Böyle bir başarıdan sonra adam bu derecede kaliteli başka film çıkarmamıştır, değil mi? <clears throat> Dur ya, bundan sonraki filmi neydi ya?